Merhaba arkadaşlar. Aydın'dan sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum değerli izleyenlerim. Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz. Değerli izleyenlerim, kıymetli abonelerim, sizleri bugün Aydın merkeze bağlı Serçeköy'de Aydın'a bitişik nizam olarak bir 6 dönüm yerimizi tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Bulunduğumuz yer köy içi bir yer, parsel. 6 dönüm net olarak 6 dönüm, hatta kusuru var. Onu söylemeye gerek duymadım. Parselimiz evleri 50 metre mesafede. Elektriği var, suyu var. Değerli izleyenlerim, burası Aydın Merkez Serçe Köy Mahallesi. Artık köyden çıktı. Aydın Büyükşehir oldu. Burası Serçeköy Mahallesi değerli izleyenlerim. Bulunduğumuz yer tek tapu olmasına rağmen şu anda bulunduğumuz yerde tapu olarak tarla vasfında bir yer. Lakin bekler isek ilerleyen zamanda imara açılabilecek bir yerlerden birisi. Şu anda buraya çok rahatlıkla ev yapabilirsiniz değerli izleyenlerim. Beton harma olarak %5 imarlı olan, kadastro yol olan, 5 dönümün üzerinde olan devlet ev yapmaya kanunen izin veriyor değerli izleyenlerim. Evet değerli arkadaşlar, buraya hayvan çiftliği kurabilirsiniz, bir işletme kurabilirsiniz. Kendinize hobi bahçesi olarak, geleceğe yatırım olarak imara açılacak olan yerlerden birisi olarak bunu yatırım yapabilirsiniz değerli izleyenlerim. Bu görmüş olduğumuz alan, yeşil alan değerli arkadaşlar. Ta aşağıda beyaz bir ev var, çam ağaçlar. Oraya kadar sınırı gidiyor. Sınırları bu görmüş olduğunuz tel çitleri olduğu yerden karşıda yeşil bir çadır var.
Oradan aşağı iniyor değerli izleyenlerim. Yerimiz burası. Değerli arkadaşlar, drone görüntülerimizi izlemeye ihmal etmeyin. Video öncesi, video sonrası olarak drone çekimlerimiz devam etmekte değerli arkadaşlar. Değerli izleyenlerim, şu anda görmüş olduğunuz gibi bu ağaçların olduğu yerden beyaz evin olduğu yere kadar orada da ev sahipleri içinde yaz kış oturuyorlar. Burada yaz kış kesinlikle yaşayabilirsiniz. Parselimizin altında, üstünde kesinlikle yaz kış oturanlar mevcut. Arkadaşlar, geleceğe yatırım olarak imara açılabilecek yerlerden birisi değerli izleyenlerim. Evet, fiyatını söyleyeyim değerli izleyenlerim. 6 dönüm 30 metre yerimiz. Yani 6 dönüm diyelim. Fiyatı 5,5 milyon. Evet, fiyatı 5,5 milyon. Mal sahibi ile sizlere yüz yüze görüştürebilirim. Kendiniz ikramda bekleyebilirsiniz. Mal sahibimiz fiyatında ikramda bulunacak değerli arkadaşlar. Evet, yerimiz burası. Bizi izlemeye devam edin. Biz Aydın genelinde tarla, bağ, bahçe, zeytinlik ağırlıklı daha çok arsa çalışıyoruz arkadaşlar. Kıyı Ege'de ne gibi yatırım yapmak isteyen izleyenlerime severek işimi seve seve yaptığımız gibi oğlumuzdan beraber çalışıyorum. Oğlumu da yetiştiriyorum. Şu anda oğlum kameraman. Hatta ve hatta drone çekimlerimi oğlum yapıyor. Bizler de bir yere kadar çalışacağız değerli arkadaşlar. Daha fazla sözümü uzatmadan videomu sonlandırırken lütfen kanalımıza abone olun. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle diliyorum arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim bilgilerini. Yerimiz 6 dönüm. Fiyatı 5,5 milyon TL arkadaşlar. Herkesin bütçesine göre bizde satılık yerlerimiz var. Aydın'dan kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı gönderirken drone görüntülerimizi mutlaka izleyin. Çok güzel bir yerdeyiz. Aydın merkeze 3 dakika, Kuşadası'na 35 dakika bir mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Evet, hoşça kalın, mutlu kalın. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.